Beyler 48.290 UC ile başlıyoruz. Hadi hayırlı olsun. Aha.
Yani adam olduğum yerde.
Ulan hain Eko. <laughs> Canıma kastediyor.
Ya lan ben onu görüyordum.
Nerede doğuyor?
Bilmiyorum.
Gelin yumrukla dalacağız. Gel gel. Herkes gelsin beyler. Herkes gelsin gelsin. Gel bana doğru, bana doğru gel. Gel gel gel. Gel. Aa geliyor geliyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün efsane AMR deseni geldi. Bir de kıyafet mi var falan, ben hiç bakmadım. Beraber dedim böyle tepkilerimiz orijinal olsun. Bir göreyim bakayım. Sadece silaha baktım. Silahın yükseltilebilir kısımlarına falan baktım. Çok beğendim. Bir de kıyafet varmış. Bunu daha yeni görüyorum. Ama 23.000 UC'miz var. Birazcık UC yükleyeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar UC'lerimizi nereden alıyoruz? Vatan Game'den. Hızlı ve güvenilir tek yer arkadaşlar. Şu an Vatan Game. <laughs> Açıklamaya linki bırakacağım. Oradan tıklayıp alışverişinizi yapabilirsiniz. Ben de birazcık alacağım. 23.000 UC'miz var. Yetmez. Birazcık arttıralım. Şöyle PUBG Mobile UC kısmına girdik. Bana ne kadar lazım? Şöyle bir 25.000 mi? 25.000. Aynen. Bir 25.000'lik alalım arkadaşlar. Evet şöyle. ID'mizi yazıyoruz bu kısma. Sepete ekliyoruz. Sonrasında sepete gidip arkadaşlar onlar zaten sizin ID'nize yüklemeyi yapıyorlar. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar çok hızlı bir şekilde UC'miz geldi. 48.290'a getirdik. 50.000 diyelim. 50.000 UC'ye ne yapacağız arkadaşlar? Hem çıkaracağız hem de yükselteceğiz. Bakalım fullleyebilecek miyiz, ne yapacağız bilmiyorum artık. Gireceğiz olaya. <laughs> Şimdi arkadaşlar bak ben hiç bakmadım ha. Tabii hain Ufuk birazcık bakmış olabilir.
Biz de bakmadık abi.
Ya bırak bu işleri ya. Kıyafet de varmış.
Abi bulamadım. Neredeydi?
Neyse bir kıyafet olayı da varmış. Ödüller nerede? Ödülleri göster. Oo ne oluyor lan?
Oha.
Oy.
Ne oluyor? Ne oldu lan demin? <laughs>
Tek tek yumruğa bayılttı abi.
Oy lan kıyafet de kıyafet ha.
Kıyafet harbi güzel.
Kıyafet good da şu bu ne?
Ona la bu ne lan? <laughs> Ya
Abi o tam tersi olsa iyi olmaz mıydı ya? Boynuzlar neydi o?
bu olmamış da.
Göğüsteki aynen.
He.
Oha ya.
Çanta da güzel ha bu arada.
Abi kim yapmışsa bu tasarımı, bak şu kafalık hariç helal olsun. Aa hocam bak nasıl oldu gördün mü?
Benim dayıoğlu yaptı.
Ya şu göğüs kısmı olması var ya, şu dikenler bayağı iyi bir elbise ya. Çok iyi.
Evet bak şunu kaldıracaksın, tamam mı?
Kafalığı da kaldıracaksın. Hocam kafalıksız bu böyle mi? He tamam bak bu güzelmiş. Ben diyorum böyle iyi.
Yani sırf o şeyleri dinozoru dövdü diye mi?
Çanta da güzel.
Ünvan olarak mı verdiler göğsüne taktılar yani?
Evet hocam. Aa buradan 8x de gelirse çok güzel olur. Almama gerek kalmaz.
Hmm.
Güdümlü varmış. Çok önemli değil herhalde. Animasyon. Ha. Sadece dükkan animasyonu mu var? Şu nasıl tam göremiyoruz ama çok iyi değilmiş.
Bot.
Hocam şuralar falan bu detayları hiç beğenmedim bu arada.
Ha.
Yazıklar olsun diyorum.
Senden daha iyisi var.
Şimdi başka bu kadar mı ödül? Evet.
AMR'yi görmedik.
Asıl ödülümüz bu.
Oo, bayağı iyi.
Hocam bak şimdi bu ilk haliydi. No, ilk haline de çok bakmadım ha.
Bak ilk hali de çok iyi he. Vallahi bak şu o
Aynen.
Göze baksana abi. Göz mü o?
alttaki göz oynuyor.
Ha, hocam bak bu şekilde oynatabiliyoruz böyle. <laughs> Değil mi?
He.
Özel öldürme efektini de beğendim. Gerçekten çok iyi.
Oo, başarılı.
Görüyorsun hocam. Yüzüklerin Efendisi geldi mi aklına?
Yani çok iyi yani. Yani geldi. Şu an geldi.
Bak. Burada da göz oynuyor. Sonra bir ölüm duyurumuz var. Efsanelerden.
Oy.
O ölüm duyurusunda
Çok güzel.
Vurma efektimiz bu şekilde.
da kaşı göz oynuyor. Oha vurma efekti mi?
Ha evet yapmışlar ya. Son görünüş bu.
Aa,
Oy.
bayağı good.
Biraz maskaraya benzettim önüyle.
Doktor Strange'i izleyenler de bilir belki. Neydi adı?
Tabii ki de.
Dormammu. Değil mi? İsmi oydu herhalde. Oradan bir anımsatması gerekiyor. Bir de Doctor Strange.
Kim? Doktor? Şey değil mi? KBB'de mi?
O ne ya?
Merve. Merve.
Kulak burun boğaz.
<laughs>
Kurtlar Vadisi.
Aynen. Hocam şimdi <laughs> inceleme hareketine geçelim. Bak buraya da bir şok olacaksınız ama ha. Bak iyi izle.
Oo,
Uy.
Oy.
oha. Üf. Oğlum ne biçim yapmış herhalde silahı?
Abi bütün gözler üzerimizde olacak.
Efsane. Hocam yağma sandığımız. Ben bunu da beğendim. Bu da güzel.
Evet abi.
Sadece zafer anından biraz daha fazla bir şey bekliyordum ben.
Zafer
Hani bu biraz düşük kaldı ya. Buraya kadar çok iyiydi. 7 seviyeye kadar çok iyiydi.
Evet.
İlk 10, ilk 10, 5. Aç abi.
Hangisini açayım?
Sol aç.
Tek atayım ben direkt.
Tekli tekli.
O gözü ben rüyamda görsem öyle o gözü var ya.
Direkt tek atmayayım mı?
Ben tek at gidelim ya.
Abi atamazsın ya. İmkanı yok.
Ya tek atmak bizim işimiz ha. Ayıp ediyorsun. Beyler 48.290 UC ile başlıyoruz. Hadi hayırlı olsun. Oo.
Oha.
Lan.
A!
Tam gözünden vuracak ha.
Oha. Ne oluyor şimdi?
Oha.
Ne oldu? Ne oldu? Bunlar ne? Güzel bir şey mi oldu?
Gümüş parçacık.
Değiştirmişler.
Hocam çok kötü olmuş ya.
<unintelligible>
Şunlar, evet bu parçacıklar çıkmış ya. Ben de dedim var ya.
Bunlar birikecek.
Çanta kaç gün? 2 gün. Çantayı bir full vermen lazım kardeşim bize.
Evet. Kardeş.
Açılışı değiştirmişler.
Niye Raptor'u vuruyor ya?
<chuckles>
<laughs> Aa geldi.
Bir
Geldi bak, bir tane geldi.
Aa,
on ne ya?
Evet dedim abi bir tane şey.
parçacık abi silah almak için.
Aynen.
Ama süreli.
Bir parçacığımız geldi.
Ha, kızıl mücevher.
Evet.
Uy.
Kızıl mücevherimiz geldi. Buradan ne geliyor? Bu ne?
Metal herhalde.
Modifikasyon mu?
10 tane olunca bir oluyor bu.
Materyal mi oluyor acaba?
Evet. 10 tane
Evet abi.
Ha.
birleştirince bir materyal.
Bu arada hocam şuraya bir bakalım mı? Bu ne? Ha.
He, Dino'yu tokatladı emoji.
He, Dino yıkıldı. Aa, bir taneye bundan alınıyormuş. 50 taneye bir tane bundan alınıyor. Aa. Beyler olayı gördünüz mü?
51.
9 tane oldu bile abi zaten.
Ha, güzel güzel. Bu ne? Takasla. Evet, buradan da bir şey. Bu ne lan? Olmaz ki ama. Güzel değil.
Elbise. Ha, onun beyazı vardı.
Hocam. Neyse bir daha dayak yemesin. <laughs> Dayanamam.
He.
Bak.
Dino'ya direkt
Evet, ne geldi? Aa, süresiz değilmiş. Aa, bir tane daha mı geldi?
değil.
Aa soldan çıktı.
Aa, aynen.
Yuu.
Uy.
Şans 2.
Artı bomba verdi.
Bomba çok önemli değildi ya. Tamam. Hadi bakalım. Bir tane daha mı verdin? Hadi. Evet, evet, evet. Tamam. Yok ya. Yazıklar olsun diyorum. Yapma be. Çok az verdi.
Arada günlükleri, evet günlükleri atıyor, sprey atıyor falan. Bayağı bir. Ha bak burada geldi bir tane daha.
Ah, geldi. Aynen.
Good good good.
Güzel, güzel. Gelsin, gelsin.
Bu süreliler ne kadar kötü yapmışlar.
Oo, çerçevede. Hangisi?
Güzel.
Süreli olanlar.
Ha, evet.
Ben.
Bu ne ya? Bunu almadan geçebiliyor muyum? <laughs>
<chuckles>
Ha, burada da bir parçacık veriyor. AMR 3 mü? E beyler alıyoruz AMR'yi kardeşim.
Şu an herhalde
Neyse kıyafet versin değil mi bize? Beyler basit ulaştık değil mi? AMR'ye mesela.
Bayağı
Yani kolaydı abi.
Kolay ulaştık.
3K'ya güzel çıktı abi.
Kesinlikle. Hani ah, materyal geldi.
bak materyal.
Materyal.
Materyal verdi.
Çok iyi gelsin. Yani 48 bindik değil mi?
Maşallah maşallah.
Ha, 5000 UC'ye aldık.
Evet.
Yani silahı aldık. Evet.
Uy 8x.
Oo, hadi bakayım.
İyi.
Çok güzel oldu bu. Zaten 6 6 yok abi. Sevmiyorum 6x'i. 8x'in gelmesi çok iyi oldu. Eklenti almıyoruz. Bakıyorum. Yok, vermiyordu. Hain. Ha, şansım doldu galiba, dolmuş. Bir tane mi?
Bunda da şart vardı.
İki tane ataydı iyiydi ya. Hop. Oy geldi. Bir tane daha geldi.
Uy.
Oy.
Başka yok değil mi? Ya şunlar da çok
Güzel güzel.
Yok abi.
benziyor ha. Hadi dol.
Bakayım. Buradan görüyorum erkenden. Dolmadı. Bir daha. Dolmadı ya. Oy!
Ay.
Oy!
Oho çok iyi oldu.
Tek at.
Hocam. Kime şekil yapılıyor hocam?
Ama şimdi bak elbiseye şey kaldı işte.
Hadi bakalım. Sen gel buraya. Evet.
Kaç oldu? Bir parçacık daha lazım.
Bir eksik.
Bir mi? Buradan gelecek.
Evet, evet.
Hı hı.
Geliyor şimdi geliyor bak.
Bak iyi izleyin. Buradan da geliyor.
100 oldu şu an.
Abi fazla geliyor parçacık.
Çantası 100 oldu.
Ha. Ah, parçacık geldi. Ayrıca şurada da iki kez çevirirsem gelecek. Alayım mı?
Elbiseyi al istiyorsan.
Ay, ha şimdi olayımız o olacak zaten. Elbiseyi alacağım da. Şurayı almaya gerek var mı?
Ama alabileceğin bir şey var mı yani? İşte onun için çevirmene gerektirecek bir elbise var mı?
Ha bakalım. Aa hocam burada.
Emoji.
Çantası da lazım olabilir herhalde.
Çanta mı? O zaman bir deneyelim.
Aa çanta.
Diyor ona.
Evet çanta çok iyi ya.
Bir deneyelim beyler. Çantayı kullanacak mıyım? Hadi gel.
Çantayı bir daha bak istiyorsan. Bombayı da çevirecek. O şeyi de çevirecek.
Oh!
Aa,
Süslemeyi çanta.
Lan ya
verdi sandım ben. <laughs>
Ya.
harbiden ha. Beyler 21 gün ya yetmez mi?
21 gün. Orada da çıktı. En az şu an 2-3 ay var onun ha. Öncesinde de çıktı.
Tamam şimdi şunu da alıyoruz beyler. Evet şimdi beyler 164 parçacığımız var.
Yani.
Bununla ne yapılıyor? Hiçbir şey.
Abi bir yukarıya çeker misin?
O yukarıdaki şeyden alabiliyor musun 50 puan abi?
Aynen.
Aa!
50 puan alınıyor.
Hocam gördün mü? Lan biz var ya demek ki daha uygun her şeyi çıkarabiliyormuşuz ha.
Hmm.
En fazla yapayım.
Evet olabilir.
Aa materyal alabiliyor muyuz?
Alttaydı sanki o.
Materyal bir tane alabiliyor.
Materyali buradan mı alacağım? Tamam. Tamam biz alalım bunları. Sonra bakarız duruma. Tamamdır kardeşim. Şimdi geldik sana. Sen bir dur. Beyler alıyorum ben bunu kıyafete.
Okey.
Yes, elbise good.
Okey miyiz? En fazla kaç tane alıyorum? Bir tane aldık. Nihai setimizi yaptık. Kuşan sen onu. Oy ne güzel gösteriyor. Tamamdır bu. Şimdi beyler geriye 4 tane kaldı. Evet zor bir seçim. Zor bir seçim.
Bence çanta, emoji bir de materyal.
Bunu böyle attı gitti ya.
Aynen.
Emojiye gerek kaldı mı? Materyal çok çıkaramadık değil mi? O zaman devam kardeşim. Hadi yapıştır bakalım. Evet. Ne verdin? Ya güzel şeyler var ama ya. Lan beyler biz bir de alışveriş yaptık. Ya kıyafet çıkarsa? Var ya Ufuk dayak yer ha.
Aynen abi.
İyi.
Ben kıyafeti al demedim bu arada.
Oo, Ufuk dedi.
Kim dedi onu?
Ufuk dedi.
Ufuk dedi.
Serkan abi dedi. Aha materyal
Ah.
Ufuk dedi bu arada.
geldi.
Bir materyal geldi.
Oy!
Serkan abi
Bu şey de hızlı yükseliyor abi.
benim tarafıma git.
Küçük parçacık.
Oğlum lütfen kıyafet gelmesin. <laughs>
Ufuk kıyafet
Abi kıyafet dönüşüyormuş
Yıkılırım ha.
gelirse.
materyale.
Kıyafete puan veriyor mu acaba? Aa, verdi gene kırmızı.
Ah. Beyler bir tane daha geldi. Oğlum çok avantajlı sanki ya.
Abi silah bir gelsin de
Bir tane de küçük parçacıklardan aldık.
Abi var ya çevirirken kalpten gideceğim.
keyfimiz yerine gelsin.
Kıyafet gelirse var ya biterim ha. <laughs> Gittik kıyafeti aldık ya.
Aha!
Çantayı verdi. Helal.
Eyvallah, eyvallah.
Oy.
Like he.
He, şey,
Tamam.
Easy peasy.
güzel, bayağı bir şey çıkardık. Hop. Geldi. Bir tane daha.
Güzel.
Uy.
Oy.
Bak şuradan da 69.
Evet, yukarıdan görüyorsun herhâlde abi.
Ha. Hadi bakalım. 96 oldu. Oo.
Sen ne yapıyorsun?
Oy.
13 tane materyal. Hadi. Fullendin. Fullendi.
Geldi herhâlde şey, bir tane daha.
Geldi geldi. Bir tane daha geldi. Çok güzel. 105 yaptık. Onu da ben hemen şöyle bir değiştireyim.
5 tane alabiliyorsun herhâlde abi.
Aynen şu an 5 tane alabiliyor.
Bakayım.
15 tane. <chuckles>
Abi şu an 5 tane alabiliyor musun? <chuckles> Ama bu daha iyiymiş ya burada çevirmek.
Gel bakalım. İyi, bunu da sınır yok ha, baksana.
990.
Şimdi laboratuvara geçelim o zaman. Bir bakalım ne oluyor. Evet, özel öldürme efektini yapalım.
Abi 18 tane olmuş.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gelişmiş suret yapıştır. Ölüm duyurusu çok güzel. Yapıştır. Vurma efekti ya işimize yarayacaktır herhalde. Bazen tek yemediğinde en azından bir renk atar bize oradan. Öyle düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Doğru muyum?
Bence doğru.
Arabada nasıl gözüküyor acaba bu?
Doğru da materyal çok.
<laughs>
<chuckles>
Bir daha 37 oldu.
Aa, yükselmedi.
Ben yukarıdan takip ediyorum. Ha, bir
Ha, evet.
Ha veriyor.
tane geldi.
Geldi bir tane de. Zaten gelmese dayak yer yani burası.
2 oldu.
2 oldu, bir tane
Oo.
Aa, yine geldi.
daha geldi.
Çok güzel. Demin çünkü çok geç verdi.
10 oldu.
<laughs>
Abi verdi.
Ha, verdi 5.
Materyal geldi.
Materyal verdi.
Tamam, güzel.
Uy.
Çok güzel.
Mücevher de geldi.
5 7 tane materyal alabiliyoruz buraya da. Ama bir kere daha çevirmen lazım abi.
Heh, çevirelim.
8 olacak.
Hop.
Tamam.
Ne oldu şimdi? Ha, şey için mi?
Aynen.
Okey.
Şimdi alıyoruz abi bu puanı.
Bir deneyeyim ya. Bakayım ne oluyor. Battık.
Kıyafet geldi.
Kıyafet gelme.
Aa, materyal verdi.
Aha. Çok güzel.
6 oldu.
Biliyordum böyle olacağını. Evet. Abi bu bir şey değil mi? Materyal burada çok keyifli ya beyler. Materyal kasmak. Burası bence çok iyi.
10 tane, 9 tane kastık.
Burada bayağı kastık.
Ana.
Şimdi 9 tane kastık. Toplamda daha fazla kastık zaten.
Ha, aynen.
Evet değil mi? Tamam.
Uy.
Şimdi kaç tane alıyoruz beyler? 9 tane mi alıyoruz?
9 tane abi.
Tamam.
9 tane alabiliyoruz.
Bakayım. Bizde ha, 9 tane, 14 tane mi olacak?
5.
Ha.
Bizim 10 tane var şu an. 19 galiba.
Ha. 10 tane mi var? Okey, okey. Şöyle bir toplayalım hemen.
Lan nasıl yapıyordun?
Hayır abi sola tıkla.
Abi sol altta ödüller aldı.
Ha, okey. Dur bir tane eksik alacağım. Hala emoji aklımda. <laughs> Evet, şöyle laboratuvara geçelim.
<laughs>
Vurma efekti ver oradan. Bir adet. Son görünüş ver kardeşim oradan.
Uy.
Aha! Dur.
Abi o bir tane
Tane mi eksik?
Saçmalığa bak, bir
almadı.
Almadım. Bir tanesi şurada duruyor.
tane lazım.
Gel buraya. <laughs>
<laughs>
Vallahi ucu ucuna yapacağım. Lan bir dakika dur. Nereye gittim yine ben?
Aynen oradan abi.
Hadi inşallah. Bak tıklıyorum tıklıyorum. Heh. Gel bakalım. Okey. Evet. Dava sandığı hayırlı olsun. Zafer anı için ne istiyor? 10 mu? Çok beklersin kardeşim.
Hiç gerek yok bence abi.
Aynen.
<laughs>
Fullledik tamam ya. Zafer anına ne gerek var? Yağma sandığına kadar fulllemiş sayılırsın. Çılgın. Efsane. Hadi. Herkes okey değil mi? Hadi bakalım.
Egoist geldi abi. Egoist geldi. Gördün mü?
Lan yok. Ona da mı attım?
Ona da attın abi.
Geldi geldi odada.
Neyse ona bir AMR atayım uçan böyle 300 at.
Geldiyse abi direkt odaya versin.
Ha ben ona sonra onda da kesin AMR var ha.
Ne
Dayak yiyecek şimdi benden. AMR alıp gelmiş. Ha beni arıyor.
Ali.
He, fişek atıyoruz.
Ersin kanka ne yapıyorsun?
Evet geldim.
Okul töreni yapacağız. Toplanın bahçeye.
Bak çatıda var ha fişek. Alın
Ha.
Ne yapacak?
beyler.
Burada da var. Aha gördüm.
Hani.
Oo, gönder fişekleri kardeşim. Hop. Tamam çıkıyor mu habire? Aha.
Yani benim olduğum yerden
Ulan hain Eko. <laughs> Canıma kastediyor.
ne yap?
Hocam.
Haine bak ya.
Dedi ki ben odadan çıkıyorum, çıkmamış. <laughs>
Vay.
Kesin video almıştır hain.
Abi onun kıyafeti neydi? Onu söyle tokat.
Nihai.
Yok.
Beyaz mı? Şurada buradaydı. Beyler soldan yukarı çıkıyor.
Yakalayın onu. Yakalayın onu. Canımı azalttı. Beyler nerede o? Görebiliyor musun? Ona zulüm olalım mı?
Burada burada bakayım.
Şu an göremiyorum.
Kesin yumrukla dalalım.
Nerede?
7 kişi yumrukla dalalım.
Geldim.
Bu
Kaçmış herhalde abi. 7.
Kaçmış mı?
şu değil mi ya? Şu
7
Abi burada burada.
sarı elbise.
kişi 7 kişi 7 kişi gel gel gel. Gel gel. Lan dur oğlum öldürmeyin lan. Nerede doğuyor?
Ya ben onu görüyordum. Bilmiyordum orada.
Gelin yumrukla dalacağız gel gel. Herkes gelsin beyler. Herkes gelsin gelsin. Gel bana doğru bana doğru gel. Gel gel gel. Gel. Aa geliyor geliyor. Dal dal dal.
Ya geldi abi, geldi verdi.
Dal dal. <laughs> Gel gel buraya. <laughs> Aa öldürdü beni.
Lan düşürek öldü ya.
Abi droplar geldi.
<laughs> Adam challenge yapıyor.
<laughs>
Nerede o? Ya, yakalayabiliyor muyuz onu?
Yerde. Hain bir yerde pusuyor
Gelsenize.
Bakıyorum abi.
şimdi.
Beyler gelin gelin gelin. Bu iş başka boyuta taşındı. En son beni yumruklamıştı. Nerede o?
Ay hain.
Hocam. Oha Lan o silah alacak, MG alacak, bizi tarayacak ha. Lan bu değil mi lan?
Hemen şuna girelim.
Bu.
O galiba, o galiba.
Bu kıyafet çıkarmış.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum. Hadi helal. <laughs> Lan silahla niye vurdun ya? Silahla niye vurdun hocam?
Ersin abi neredesin?
Yukarı çıkıyorum.
Gel abi, AMR buldun mu sen?
Lan bırak AMR'yi. <laughs> Lan gel oraya. Lan intihar edecek. <laughs> Hocam yakala yakala.
Canı yok ya.
Canı çok az.
<laughs> Aha gitti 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 aldı.
<laughs>
<laughs> Adama challenge yapıyoruz ya. Neyse beni AMR nerede? Lan geldi lan geldi.
Abi aşağıda.
<laughs>
Nerede?
Tek attı beyler.
Beni AMR nerede? AMR'yi göster.
Çatıdaydı abi.
Amer aşağıda abi. Aşağıda ortada var bir tane.
Ha şuraya bir bakayım. Bu AVM. O alan dışında kaldı.
Şu burası abi.
Onun kıyafeti mi yoktu?
Kıyafetsiz takılıyor.
İçeride içeride aynen o.
<laughs>
BG.
Aa burada yanımda o zaman.
Abi AVM arıyorum.
İki tane sıktım bıraktım Ufuk.
<laughs>
Lan Ufuk beni vurdu yanlış.
Beyler AMR nerede AMR? Yukarıda
Bu
Eyvah saydı
mı?
kim?
abi.
Bu
Yukarıda mı?
Burada abi burada.
kim bu? Bunda. Şu bırak da abi bak.
Aha.
Evet AMR.
Burada.
Heh geldim geldim. Tamam 8x var mı beyler burada?
8 var abi bıraktım ha.
8 yok.
Aa var mı harbiden? Oy.
Burada burada yanımda.
Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Beyler savaşı.
Çok iyi. Oo scope olayı da çok güzel. Hile gibi ha, kıpkırmızı. Oy. Ya hain ya. Bırakmıyor peşimizi ya. <laughs>
Dal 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 dal. Canaz Neco.
Ben bir gideyim lootumu alayım. Lan neredeydi benim loot? Lan heh, aldın mı?
Aldın abi.
Hayır.
Lootlar çıkıyor zaten değil mi? Ha burada. Ya beni vurma, dur beni vurma.
Nerede lan Ufuk o hain?
Bilmem ki.
Aşağı.
Beyler AMR mermisi top. Lan mermi yok. AMR mermisi yok. Beyler.
Mermiler kayıp mı oldu?
Hocam.
Mermi. Kayıp.
Hocam mermi yok.
Bir tane sıkacağım ona. Bir tane daha sıktım.
Oha.
Bir tane sık ona.
Fişek atak, fişek atalım. Fişek atalım.
Tam burada buldum. Abi benim lootumda varmış.
Ha neredesin sen?
Aynı yer. Atayım şöyle.
Heh. Oh eyvallah.
Uy canım yok.
Beyler nerede bu?
Lan lan kaçıyorum ben. Bana bulaşmasın. Aa bir dakika ben ona bir AVMR atayım ya.
Tamam zıplıyor ya.
Zıplıyor zıplıyor.
Vur abi bir tane.
<laughs>
Bakayım. Aha. Oy.
Oy.
Vur abi bizi vur.
Beyler bu ne? Sırayla öyle her zaman vurmam ha.
Önce benim.
Abi ben de öyle güzel ölmek istiyorum.
Çok iyi. Çok iyi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Dur beni eşe vur, beni eşe vur.
Aa bir de şey yapayım hocam. Bir de şey yapayım.
Heh.
Body atayım.
Ney?
Bak mesela.
Tamam Neco'ya body at.
Şey serbestte çok iyi de.
Ha, vurma efektini mi görelim?
Aynen hocam serbestte iyi aslında ya.
Şimdi Neco'nun patisine sıkar mısın Ersin? <laughs> Neco'nun patisine.
Kimin?
Neco pati ver.
Abi direkt hadi gider o zaman o.
Ya bak.
Öyle olmaz.
<laughs> Beyler fişek atacağım ben ya.
Bilmiyorum Serkan.
Fişek atalım fişek. Aa, mermi bitti, mermi bitti.
50-60 tane AMR mermisi olsun. Oraları yağma sandığı dolduruyor.
Aa hocam burayı yapalım yağma sandığı.
Düşman görüldü.
Gelsenize beyler.
Abi mermi buldum. Gel.
Buldun mu?
Geliyoruz abi.
Adamsın.
Biraz fişek topluyorum.
10 tane bıraktım sana.
Oy çok güzel.
Ben de buldum abi 10 tane getiriyorum.
Oy süper süper. Gelin beyler. Çift AMR yapak o zaman. AMR'yi de buldun mu? <laughs>
Evet buldum, getiriyorum.
Heh. Çift yapayım. Hop. Eyvallah. Tamamdır. Beyler gelin. Buraya bir desen yapalım.
Nereye abi? Buraya mı?
Buraya. Aynen.
Ha, oraya atmayın fişekleri beyler.
Abi bu nasıl bir bakış ya?
Neco atma Neco.
Çok ilginç ya. Hadi bakalım beyler. Bu bir. Aa headshot gitmedi. Öldürme mesajlarına bak. Ha. Biraz daha dolduralım. <laughs> Bakayım. Yağma sandığı çok güzel ya.
Geçtim abi.
Hop. Lan oyun bitti gibi. Lan oyun bitti lan.
Aa bitti.
Lan.
Abi hayır ya.
Hayır. Hayır. Güzel. Demek ki 15 öldürme sayısıymış olay lan. Bir karardı zaten ekran. Oradan anlamalıydım.
<laughs>
Hain gelmiş bizden 10 kill almış bak. <laughs> Güzel güzel.
<laughs>
Beyler elinize sağlık. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz yoruma belirtmeyi unutmayın.
Ya.
Ben aşırı beğendim. Yani bunun bir tık üstü nasıl olabilir bilmiyorum ya. Aynı şey gibi mesela AWM desenleri geldi. Birden bir Godzilla geldi. Şok olduk mesela. Onun gibi bir şey. Bu AMR desenin üstü gelir mi bilmiyorum ya. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda buluşalım. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ekibin kanallarını da açıklamaya koyacağım. Oradan abone olabilirsiniz kendilerine. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.